Kanka aynen. Ben de öyleyim yani, böyle yattığımda kalktığımda her yer böyle dağınık. Sen de kimsin? Ay şu eziksin değil mi? Hatırladım. O kadar eziktin ki. Ay aynen kanka, çok ezik. Git. Sen yeni kız mısın? Aa, ben senin videolarını çok izliyorum. Yani Instagram falan yani. Onları çok izliyorum. Seni falan görüyorum yani. Annem mi babam mı çekmiş bilmiyorum yani. Sen çok havalısın. Ama şu ezik. Aa. Ne haber? Git ya. Seninle konuşmayacağım ben. Nasılsın? Ben de öyleyim valla. Az önce bir düğün vardı, uyuyamadım. Saat gece şu anda bakayım 2. Gene ben bir şeylere bakıyorum. Teyzem çağırdı şimdi. Neyse, ne haber?